Ne haber Merve?
Her zamanki gibi.
Yine ne oldu?
Şu havaya bak ya. Uf, çok açık. Hiç bana göre değil.
Sana ne geliyor söyle onu yapalım.
Bana gelenler geliyor Sedat. Anladın mı beni? Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Kızım ben sana teşhisi koydum. Kronik depresif.
Ne alakası var?
Bir de gereksiz agresiflik tabii. Hayır yani ne oluyor böyle beş karış oturunca?
Sedat, bak. Bir de seninle uğraşmayayım. Gerçekten yeteri kadar problemim var zaten.
Oh ya kebap, böyle oturduğum yerden şikayet edeyim ben de her şeye.
Et Sedat, et.
Edeceğim Merve. Ha, bak görürsün nasıl oluyor.
Ne yapıyorsun sen?
Of. Hayat berbat ya. Her şey çok kötü.
Sen beni mi taklit ediyorsun?
Sus. Beni yalnızlığımda tek başıma bırak.
İyi de ben öyle şeyler söylemiyorum ki Sedat.
Bu ne? Tost mu bu? Çok mutlu. Kesin peynir falan vardır bunun içinde ya.
Domates de var.
Kahve yok mu kahve? Yıllardır uyumuyorum da.
Hmm.
Uyku benden kaçıyor.
Ne oldu? Anlat bakalım. Niye uyuyamıyorsun?
Çok kötü şeyler oldu.
Ne kadar kötü.
Çok mutsuz şeyler oldu.
İyi de ne oldu bu kadar?
Sus dedim, sorma.
<laughs> Sedat ya.
Oh be, güldün sonunda.
Bu ne ya?
<laughs> Mutluluğa ilk adımını atmış bulunuyorsun. O kadar da kötü değilmiş değil mi?
Eh, yani.
Bak.
Güzel olmuş o.
Bu tost da artık benim. Ne öyle mi gezecektim bir de bütün gün?
Hakikaten nereden buldun o kadar malzemeyi ya?
Acil durumlar için yanımda taşıyorum. Her an makyaj yapmam gerekebilir de.
Sedat ya.
Bak bu ikinci oldu.
Ne?
İkinci defa güldürdüm seni.
Sayı mı tutuyorsun bir de?
Evet. Bak bu da üç oldu.
Aa Sedat. Aa benimkiler gelmişler. Sen de gelsene takılırız biraz ya.
Yok ya ben şey yapmayayım.
Şey yap bence.
Şu önyargılarından da kurtul artık. İyi çocuklardır yani.
Başka zaman şey yapsak?
Peki tamam. Sen bilirsin. İyi hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.